Merhabalar. Mermer Ocağı'nın tanıtımının ikinci bölümündeyiz. Mermerimizi taşıdık, ocağımızın üzerine koyduk. Şimdi size bir bilgi daha göstereceğim. Her zaman çayın taşıyla çayın kuşunu vuracağız. Şöyle yapayım. Açıyı biraz daha göstereyim. Eldivenimizi takalım. Ocağımızda daha evvelden yakmış olduğumuz odunların külleri bizim için bulunmaz bir nimet. Neden mi? Çünkü bir gübredir. Kül bir gübredir. Bunun anlatımını size bir başka videomda daha sunacağım. Bunu boşaltıyoruz ve bahçemizde organik gübre olmak üzere yedekliyoruz. Kimileri bunun hem zararlı olan salyangoz sümüklü böceğe karşı da bir önlem olduğunu söylüyor. Ama ben genelde bunu bir gübre olarak kullanıyorum. Bitkilerde, fidelerde sıra arası olarak dökeceğim ve bitkilerin bundan faydalanmasını sağlayacağım. Bu bahsimiz Mangal 2 ve kül gübresi. Evet. Bunlar benim uygulayıp da sonuç aldığım şeyler. Ocağımızda da temizledik sayılır. Uygularsanız memnun kalırsınız. Bereketli olsun.